TV41 ekibi de yurda dönen vatandaşların kalacağı karantinaya alınan o yurtları görüntüledi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında 3614 Türk vatandaşının 9 Avrupa ülkesinden getirileceği açıklanırken yurda dönen vatandaşlarsa Kocaeli'de bulunan yurtlara yerleştirilecek.
Karantina çalışmaları kapsamında AFAD ekipleri de yurtlarda görevlendirildi. İşte şu anda AFAD ekipleri yurtlarda çalışmalara başladı.
Bu kapsamda Kocaeli Üniversitesi Umuttepe kampüsündeki öğrenciler de başka yurtlara transfer edilirken bu yurtlar daha sonra yurt dışından gelecek vatandaşlara tahsis edilecek. TV41 ekibi de Umuttepe'de bulunan steril edilen yurtları görüntüledi.
Yurt dışından gelecekler için Kocaeli'nde 5 ayrı yurt hazırlandı. İşte yurtta kalacaklar için Kızılay ve AFAD yemek hazırlayacak ve o hazırlanan yemekler odalara servis edilecek.
Yurda dönen vatandaşlar 14 gün boyunca işte bu yurtlarda konaklayacak.
Öğrenci yurtları genelde 2 kişilik veya 4 kişilik olarak hazırlandı ama yurt dışından gelecek olan vatandaşlarımız için bütün odalar tek kişi olarak hazırlandı. Yani yurt dışından gelen vatandaşlar görmüş olduğunuz gibi bu odalarda tek başına kalacak ve 14 gün boyunca başka hiç kimseyle temasına izin verilmeyecek.